Şimdi Gaziantep'e gideceğiz. Örnek bir uygulama değerli izleyiciler. Evet, örnek uygulama Şahinbey'den. Eğer üreticilere, emekçilere destek verilirse bakın neler oluyor.
Evimizin ihtiyacını karşılıyoruz. Çocukların eğitimine kullanıyoruz.
Gaziantep Şahinbey'de ihtiyaç sahibi iki yüz kırk üç aileye iki bin dokuz yüz yetmiş altı büyükbaş ve küçükbaş hayvan karşılıksız dağıtıldı. Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu üreticileri ziyaret etti.
iki bin dokuz yüz yetmiş altı adet hayvan desteğinde bulunduk. Bu hayvanlarımız bir kısmı büyükbaş, bir kısmı küçükbaştı.
Üretilen sütler Şahinbey Belediyesi tarafından yeni açılan tanzim satış mağazalarında satışa sunuluyor.
Çok güzel, çok güzel olmuş, çok güzel. E, fiyatımız da e, mükemmel, güzel.
Gaziantep'te hayvan yetiştiricileri yapılan desteklerden mutlu, üretmek ve alın terlerinin karşılığını almak istiyor.
Hayvancılığa geliştirdik. Şimdi yavruladılar. Yavrularını da seviyoruz. Çocuklar isimlerini koydular. Mehmetcan Şimşek, Ömer diye, Seher diye.